Merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün sizlerle birlikte şöyle Fenerbahçe resmi var. Bunlar nasıl yapıldığını, ay bunlar nasıl değiştirildiğini göstereceğim. İlk başta Azra burada Google'a giriyorsunuz arkadaşlar. Aa, ben girmişim zaten arkadaşlar. Az önce denedim bir keresinde. Hemen şöyle gireyim. Heh, ben bu resmi seçtim diyelim. Bir dakika, başka resim size seçelim. Aman arkadaşlar, diyelim. Şu resmi bir dakika, güzel olmasına gerek yok. Sadece güzel olsun. O kadar da güzel olmasın. Sadece göstermem için. Arkadaşlar böyle bir resim çıktı. Sağ tuşa basıyorum masum. Şuradan resmi farklı kaydete basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan kaydet basıyorsunuz. Arkadaşlar kaydettiniz ya. Bakın Fenerbahçe iyi haber, Kolor ve Kişer Fenerbahçe. Şimdi buradan çıkıyorum arkadaşlar. Durduruyorum videoyu iki dakika bana. Bilgisayarın sağ tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada kişileştire basıyorsunuz. Açıldı. Şimdi şu Fenerbahçe yerine gidiyorsunuz. Ve buradan hangisini seçtiysek, ne seçmiştik arkadaşlar? Bunu seçmiş, şunu seçmiştik. Bakın arkadaşlar, hemen oldu. Bak bu çıkıyor, o çıkıyor, diğeri çıkıyor. Hep Fenerbahçe şeyleri çıkıyor arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Burada ne yazdığını şimdi göstereceğim arkadaşlar. Ah, basım. Nasıl da yapılıyordu? Ee, arkadaşlar neyse yapamadım. O zaman videonun sonuna gelelim. Hem de bizim tarzım. Hop.